Merhaba arkadaşlar, Eylül ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacak, gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımızın Eylül ayı kariyer enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Bakalım. Yeterli bu kadar. Gerekirse enerji desteği alırız ve bu grubun sahibi yay burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Eylül ayı kariyer enerjisini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Bir tane spesifik olarak isteyeceğim. Bir saniye. Yay burcu bu grubun sahibi dostlarımızın kariyer enerjisi. Haberler oldukça iyi. Yani az buz değil, oldukça iyi. Burası, buradan ilerliyorsunuz. Ve kader tanrıçaları. Şimdi baktığımızda burada o kadar güzel bir yolculuk var ki birazcık evet zorluklar, mücadele ama onurlu bir şekilde. Yani böyle yılmadan mücadele vermiş bir grup var burada. İnandığı yolda, kariyeriyle ilgili inandığı yolda, yolculukta inançlarını, hedeflerini, amaçlarını tutkuyla savunmuş. Belki bazılarınız kolektifte, belki bazılarınız bir kalabalığın içerisinde, örneğin bir ofis ortamı vardır. Bazı bir takım alanınıza işte pasif agresif saldırılar olmuş olabilir. Şimdi kolektif çok geniş bir kitle olduğu için bu da opsiyoneldir. Ama yine de alanınızı savunduğunuzu görüyoruz. Fakat genel anlamda ben burada inançlarını, hedeflerini, amaçlarını, inandığı kariyeri, o kariyerle ilgili yolculuğu, o yolculuğun özünü onurlu bir şekilde ayakta durmuşsunuz bu anlamda. Onurlu bir mücadele verilmiş. Keza buraya baktığımızda burada da ne kadar yorgun olursam olayım, evet yoruldum, pek çok eylemde bulundum.
Pek çok adım attım. Yorgun da hissediyorum. Yaralı bir savaşçı vardır burada baktığınızda ama savaşçıdır yine de. Savaşçı ruhunu korur. Kariyerinizle ilgili kutsal savaşınızı sürdürdüğünüzü ve o son gücünüzle yapıcı bir hamle için harekete geçtiğinizi ve hareket halinde kaldığınızı görüyoruz burada. O yüzden uğurlu olsun. Buradan itibaren çünkü okuma çiçek açıyor. Şimdi inanılmaz dengeli bir bolluk bereket enerjisi var orada. Alma verme enerjisi homojen bir şekilde paylaşılır. Yetenekleriniz, donanımınız, birikiminiz, tecrübeniz, zamanınız, enerjiniz her neyse verirsiniz. Karşılığında ihtiyacınız olan her neyse alırsınız. Cömertçe verirsiniz, cömertçe geri gelecektir enerji. Dengeli, uyum, ahenk, denge içerisinde bir bolluk bereket. İnanılmaz özgürleştirici ve keyif verici bir bereket hali orası. Çünkü hediye takası var burada baktığınızda. Kıymetli değil mi? Oldukça kıymetli. Çünkü çoğu zaman mücadele halindeyken veririz, karşılığını alamadığımız olur. Ya da bazen yeteneklerimiz vardır, itimat problemi yüzünden tam olarak sunamayız. Tam olarak sunmadığımız için o evrenin bolluk bereket enerjisinin önünde blokaj oluşturmuş oluruz. Dolayısıyla hak ettiğimiz enerji geri gelmeyecektir. Bütün bunların geride kaldığını söylemek mümkün. Burada bolluk bereket ahenk içerisinde. Burada zaten canlar tamamlanma, bütünleşme, başarı. Şimdi inandınız, inandınız. Yola inandınız, yolun tutkusuna inandınız, yolun yüreğine inandınız, pıt pıt atan o güzel yüreğine. Yola çıktınız, gücünüzü, tutkunuzu, azminizi korudunuz. Bu tutkuyla ilgili ateşinizi daima taze tuttunuz, size yakışır bir biçimde. Dolayısıyla artık sağlam temeller üzerine bir çatı oluştu ve o çatının altında burada güvendesiniz. Burası istikrar, süreç, kararlılık sonucunda açığa çıkan başarı, tamamlanma, bütünleşme. Burada artık ilkbahar tazeliğinde taptaze gelişmeler, güzel bağlantılar, doğru bağlantılar. Burası kutlama, başarı, renk, dans. Buraya geldiğimizde zaten olabilecek en güçlü bolluk, bereket, başarı var. Her şey belirgin artık. Yaratıcı enerjiniz yüksek. Her şey ışık altında. Burada bireysel ışığınız, bireysel karizmanız parlak, itimat içerisinde yolculuk ediyorsunuz artık. Güneşin ısıtan, parlatan, aydınlatan enerjisi yanınızda, sırtınızda sıcacık sizi ısıtıyor. İçinizdeki çocuğa kadar güçlenirsiniz burada. Burada umut var, itimat var, canlılık var, güven var, huzur var, bolluk var, bereket var, başarı var.
Sahipleri her kimse bu setin bana el edin, merak ediyorum. Çünkü bu sizin hakkınız. Böyle kucağınıza düşmemiş bu. İnanılmaz güçlü, sağlıklı, onurlu bir mücadele vermişsiniz. Azminizi korumuşsunuz, tutkunuzu, inancınızı korumuşsunuz. Ve elbette ki nihayetinde buraya ulaşmanız işten bile değil, değil mi? Hakkınız bu sizin. Buraya baktığımızda zaten kader tanrıçaları söz konusu olduğunda belli ki değiştiremeyecek olduğunuz şeylerle ilgili inatçı davranmadınız, bıraktınız. Bunlar değişmiyor, bunlar bana hizmet etmiyor. O yüzden bunlarla ilgili teslimiyete geçmeyi seçiyorum. Ama değiştirebilecek olduklarımla ilgili tam yetkiye sahibim ve yaşamımda, kariyer yaşamımda değiştirebilecek olduğum her şeyi yönetme gücüne sahip olduğum için bu gücü kucaklıyorum. Yaşamımın efendisi olduğum için kendimi onurlandırıyorum ve değiştirebilecek olduğum her şeyi ışıkla, sevgiyle, şifayla iyiliklere doğru dönüştürüyorsunuz burada zaten. Kaderini sağlıklı bir şekilde, kariyer yaşamındaki kaderini sağlıklı bir şekilde yönetmeyi öğrenmiş bir grup var burada. Yani kısa bir okuma oldu ama çok anlatılacak bir şey yok. Yani burada şunu yapmak lazım böyle vesaire örnekleyecek. Çünkü zaten burada ne yaptığını, ne yapması gerektiğini bilen bir grup var. O yüzden fazla söze gerek yok. Fazla söze gerek yok. Tebrikler. Burası da ayrıca böyle sadece gel geç bir başarı da değildir. Buradan itibaren, Eylül ayından itibaren dalga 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 önümüzdeki süreçlere de yayılacak şekilde güçlü bir başarı var burada. Tekrar uğurlu olsun. Çok seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere.